Merhaba OranAnalizTV izleyicileri, yine yepyeni bir video ile birlikteyiz ama bu sefer görüntüde ben yokum arkadaşlar. Sizlere hızlı hızlı olması için e, hemen dedim ki arkadaşlara pazar günü İspanya'nın, şimdi burada İspanya iki ama tabii ki bizde İspanya üç. Hemen şuradan e, teyit edelim arkadaşlar. Yarın pazar gününe bakalım. Hemen pazar gününde gördüğünüz gibi İspanya üç olarak geçiyor arkadaşlar. Pazar toplu maçlar var. Bir de İtalya C'ninkini paylaşırız arkadaşlar. Şimdi e, İspanya ile başlamadan önce tabii ki e, uygulamamızı bir gösterelim. Uygulamamızda biliyorsunuz maçlar paylaşılıyor arkadaşlar. Ücretli, ücretsiz bütün maçlarımız uygulamamızda oluyor. E, buradan bizleri takip edebilirsiniz uygulamamızdan. Sağ olsun arkadaşlarımız güzel yorumlar yapıyorlar. YouTube'da da güzel yorumlar alıyoruz arkadaşlar. Gayet başarılı gidiyoruz. Ee, eksiklerimiz var. Eksiklerimizi tabii ki tamamlayacağız. Bu hafta bizim için çok güzel geçmedi. Ama inşallah bugün gayet iyi olacak. Yani bugün derken cumartesiden bahsediyorum aslında. Videoyu ben şimdi çektiğim için cumartesi günü. Şimdi başlayalım İspanya'yla. Hemen internasyonel maçına geçelim arkadaşlar. Oranımız bir otuz iki otuz beş. Gelelim İspanya'yı işaretleyelim. Oranımız bir otuz iki otuz beş. Arkadaşlar son ayda, yani ikinci ayda bu orana açılan maç yok. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız buradan gördüğünüz gibi sonuçlar bunlar ama ben olsam değerlendirmem yani. Değerlendirmiyorum şu anda. O yüzden bu maçı işaretlemiyorum arkadaşlar İspanya'da. Tekrar devam ediyoruz. Racing Ferrol maçına geçiyoruz. Oranımız bir yirmi beş iki altmış arkadaşlar. bir yirmi beş iki altmış İspanya üçte çok fazla maç oynanmış arkadaşlar. Bakalım ikinci ayda da oynandığı için biz buna ekstra K G yok oranını vereceğiz. Biliyorsunuz bizim yedek oranımız K G yok. bir altmış iki. Bakalım bir altmış iki verildiğinde ne olmuş? beş tane altı tane maç oynanmış. altı tane maçtan arkadaşlar hepsi bir buçuk altı bitmiş. Bu ikisi de aynı gün oynanmış. Biri bir buçuk üst, biri bir buçuk alt bitmiş. O yüzden biz bir buçuk altı ile devam edeceğiz. Oran yükseltmek isteyen arkadaşlarımız iki buçuk altı verebilirler. Biz ilk yarı bir buçuk altla devam ediyoruz arkadaşlar. Pena maçına geçiyoruz. Oranımız bir otuz iki kırk.
K G yokunu kaldırıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci ayda sadece bir tane maç oynanmış. O da gollü bitmiş. Sıfırdan sıfır bitmiş. Biz bu maça maç sonucu bir buçuk üstte devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle de bir şey de yapabiliriz. Pena ile arasında oynanan evet rekabet iki iki biten maçları var. Mutlaka kendinizde analiz ekleyin arkadaşlar bu şekilde. Mesela Pena yenerse gayet iyi olacak durumu. Yükselme playoff'lara katılabilecek. Bence e, Pena oynanabilir yani bu maçta. O yüzden bir buçuk üstü çok güzel bir rakam. Yani oran bir yirmi, Pena gol atacaktır mutlaka. Melilla da atabilir. K G var da olabilir. Bunları değerlendirin arkadaşlar. bir yirmi beş iki altmışı burada değerlendirdiğimiz için burada değerlendirmiyoruz. bir yirmi iki yetmişe geçiyoruz arkadaşlar. bir yirmi iki yetmiş. Çok fazla maç var. O yüzden hemen yedek oranımızı veriyoruz. bir elli beş. K G yok. Yine çok fazla maç çıktı ama ikinci aya bakacağız arkadaşlar. İkinci ayda oynanan dört tane maç var. dördü de ilk yarı gollü bitmiş. Biz bakın arkadaşlar yine ikiden iki, birden sıfır, ikiden iki, sıfırdan sıfır. Bu maçta büyük ihtimalle ikiden iki olacaktır. Burada şimdi iki tane oran var. Bu ikiden iki olabilir. Biz buna ilk yarı sıfır beş gol üstü diyeceğiz arkadaşlar. Bu da sıfır olabilir ama birden sıfır, sıfırdan sıfır, ikiden sıfır onu yani bence birden sıfır arkadaşlar. İlk yarı bir oranı birden sıfır gösteriyor. Bunu da mutlaka değerlendirin. Hatta biz bunu da ilk yarı gol istiyoruz. bir yirmi iki yetmiş oranı gördüğünüzde arkadaşlar e, İspanya üçte, e, Nesine de İspanya iki olarak geçiyor gruplar olduğu için. birden sıfır, ikiden sıfır deneyebilirsiniz. İlk yarı sıfır beş gol üstünü banko görüyoruz. Biz iki tane yazmıyoruz ama ben burada işaretliyorum diye siz de gidip işaretlemeyin arkadaşlar. Yani mutlaka incelemenizi yapın. Alaves maçına geçelim. Oranımız bir yirmi beş iki altmış. Burada değerlendirdik. Burada da tekrar değerlendiriyoruz. Çünkü grup farkları var arkadaşlar. Şimdi bir yirmi iki seksen Villarreal B'ye geçiyoruz. bir yirmi iki seksen oranımız. bir yirmi iki seksen Villarreal B. Hemen K G yoku kaldırıyoruz tabii ki. Toplamda arkadaşlar altı tane maç oynanmış. altı maçında Bunların grup farkı vardır büyük ihtimalle. altı maçın evet, ilk yarı sıfır beş gol üstü bitmiş. Biz de ilk yarı sıfır beş gol üstle devam ediyoruz arkadaşlar burada. Yüksek orandan. bir yirmi iki altmış beş oranımız. Hemen bakalım bir yirmi iki altmış beşe. Yine çok fazla maç var. Yine yedek oranımız K G yoku veriyoruz. bir yirmi iki, bir altmışı veriyoruz arkadaşlar K G yokta. Arkadaşlar çok fazla maç var. Bu yüzden biz bu maçı değerlendirmiyoruz. bir yirmi iki altmış beş oranla. bir yirmi beş iki elli beşe geçelim hemen. bir yirmi beş iki elli beş kimin maçıydı? Para, Prat Ebro maçı. E, oranımız K G yok oranımızı da vereceğiz. bir altmış çok kalabalık çünkü. dört tane maç oynanmış. dört tane maçın ikinci ayda oynananla beraber toplam hepsi bir buçuk alt bitmiş. Biz de bir buçuk altı ile devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar bir yirmi beş iki elli beş var. Aynı grupta aynı saatte oldukları için eklemiyoruz. Levante Barcelona maçına geçiyoruz. bir yirmi iki yetmiş beş K G yoku hemen kaldırıyoruz. bir yirmi iki yetmiş beş K G yok oranımız kaldırdık. K G yokumuz neydi? bir elli beş varmış. Yedek oranımız çok fazla maç çıkınca biliyorsunuz bu şekilde. Arkadaşlar ikinci ayda oynanan maçların hepsi ilk yarı sıfır beş gol üstü bitmiş. Biz de ilk yarı sıfır beş gol üstüyle devam ediyoruz. bir yirmi iki yetmiş beşte. Son maçımız, son iki maçımız arkadaşlar ama bu oran yine aynı olduğu için bir yirmi iki yetmiş beş buradan devam etmiyoruz ve UCAM Murcia maçına geçiyoruz. Oranımız bir yirmi iki yetmiş, bir yirmi iki yetmişi burada değerlendirmiştik arkadaşlar. İlk yarı sıfır beş gol üst diye. Hemen biz burada tekrar ilk yarı sıfır beş gol üstü işaretliyoruz. Ve arkadaşlar pazar gününün e, maçları bunlar ama mutlaka videoyu izleyerek, dinleyerek e, yorumlarsanız kendi yorumunuzda da kazanmama gibi bir lüksünüz yok arkadaşlar. Uygulamamızı unutmayın. Uygulamamızı indirebilirsiniz. Bugün cumartesi, cumartesi gününden e, biz uygulamamıza dört tane banko kupon, yani üç banko, bir yüksek oran, bir de ilk yarı maç sonucu yükledik arkadaşlar. beş tane kuponumuz var uygulamada şu anda. Bakalım bir sonraki videolarda sonuçlarımız ne olacak? Sizlerle tekrar görüşür konuşuruz arkadaşlar. Ee, video videoya e, şey yapmayacağım, detaylandırmayacağım. Hani fazla vakit kaybetmeyelim diye direkt yayınlayacağım arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Yani e, hoşça kalın dedik ama analizimiz de bunlar arkadaşlar. Toplamda dokuz maç değerlendirdik. Siz bunların aralarından genelde üst olanları, yani sıfır beş üst olanları kendi analizinizle tercih ederseniz kazanma olasılığınız çok çok daha yükselir arkadaşlar. O yüzden söylediğim gibi aralarından seçerek analiz edin. Mutlaka ekstra bir şey yapmanıza gerek yok zaten. Oranları yakaladığınızda basın geçin arkadaşlar. üç maç, dört maç fazlasını yapmayın. Çok büyük misliler oynamayın. Ufak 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 her gün katlaya katlaya gidebilirsiniz. Tekrardan hoşça kalın. Hepinize bol şans arkadaşlar.